Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün transistörle led parlaklığı ayarlamayı göstereceğim. Şöyle bir tane transistörümüz var elimizde. Sağa sola dönebiliyor. Sonra bir tane led var. Şöyle küçük bir led. Arduino ledleri zaten. Sonra şurada bir direncim var. 330'luk. Şimdi önce bir transistör takıyoruz. Transistörü takalım. Transistörün birinci veya üçüncü bacağı GND'ye gelecek şekilde. Şöyle şu gösteremedim de. Bu veya bu. Parmağımla da kapattım, Allah'ım yarabbim. Bir bu, bir bu. Ya 3 volta, aman ne 3 voltu. Ya 5 volta gelecek ya da GND'ye gelecek. Şimdi ben bunu mesela 5 volta taktım. Takamadım da. Tamamdır. Şimdi bunu 5 volta takalım. Ya da bunu GND'ye takalım. Sonra hatta şu GND'ye takalım da kolay olsun bize. Evet. Sonra ortadaki ne? Ortadaki pim var ya arkadaşlar. O pimi alıyorsunuz. Analog pimlere takıyorsunuz. Arduino'muzun bu tarafında dijital pimler vardır. Şu resetleme tuşunun altı dijital pimlerdir. Buralar analog pimler. Daha doğrusu sadece burası analog pimdir. Burada güç kaynaklarımız vardır. İşte resetleme 5 volt olsun, 3 volt olsun, topraklama olsun vesaire vesaire. Şimdi şöyle ortadakinden, evet buymuş. Şöyle analog sıfıra taktık. Sonra bunu, yani üçüncü başımızı da, Allah hangisi çıktı? Ortadaki çıktı. Şunu da 5 volta takıyoruz. Topraklama topraklama 5 volt. Tamamdır. Sonra arkadaşlar LED ve direncimize geçiyoruz. Önce LED'imizi takacağız. Şöyle LED'imizin iki tane bacağı vardır. Biri anottur, biri katottur. Bir bacağı uzundur, bir bacağı kısadır. Kısa bacağımızı arkadaşlar, kısa bacağımızı direncimizi şöyle ayarlayalım. Direncimizi takıyoruz. Şöyle takabilirsem. Evet. Sonra arkadaşlar bu dirençten bacak alıyoruz bir tane, tamam mı? Bunu biz GND'ye takıyoruz, tamam mı? Yani topraklamaya takıyoruz. Şuradan topraklamaya takıyoruz. Ardından bir tane bacak kaldı bu boşta. Uzun bacağımızda arkadaşlar Arduino'nun dijital pimlerine takacağız. Herhangi bir tane dijital pime takacağız. Ben 9. pime takacağım. Şöyle 8 9. Pardon. 7 8 9 aynen. Evet, şimdi devremiz bu.
Devremiz bu. Şöyle göstereyim. Bunun arkadaşlar işte şurayı döndürerekten LED'imizin parlaklığını ayarlayacağız. Şimdi sıra kod yazmaya geldik. Kodumuzu yazalım. Kodu yorumlara bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kodumuz şöyle 14 satırlık ufak bir kod. Bunu yazıyoruz. Sonra şuradan arkadaşlar yükle diyor. Buradan yükledikten sonra şu araçlara geliyorsunuz. Araçlardan seri port ekranına geliyorsunuz. Tabi bu proje için geçerli değil. Bu mesela step motor çalıştıracağınız zaman buradan motorun döndüğünü vesaire vesaire görebilirsiniz. Ama bu proje için burada hiçbir şey göremezsiniz gibi bir şey. Şurada açıklamalarını da ekledim. İşte led giriş pini, led çıkış pini vesaire. Bunları görebilirsiniz. Şimdi projemizi gösterelim. Evet arkadaşlar, şöyle projeyi gösterelim. Bakın şimdi bunu çevirdikçe şöyle ledimizin parlaklığı artıyor. Tabii kamerada pek belli olmuyor bu ama şu anda mesela ledimiz biraz daha sönük yanıyor. Şu anda söner. Şu anda mesela sönük yanıyor ledimiz. Mesela şu anda daha da fazlalaştı. Şöyle göstereyim. Evet. Şu anda mesela en sönük şekli bu. Şu anda mesela sönük şekilde yanıyor ledimiz. Ama bunu ben sol mu sağ mı ne taraf olur? Bu sağsa burası sol oluyor işte. Yani kime göre neye göre. Bunu çevirdikçe işte arkadaşlar ledimiz yanıyor. Transistörde hocam önemli bir kısım var. Transistör bu tarafa bakıyor ya. Bu tarafa doğru bakmaması lazım. Yani şu çevirdiğiniz kısım, şu demir bu tarafa doğru bakmaması lazım. Bir de breadboard'u ben özellikle büyük kullandım. Şöyle küçük breadboard kullandım bir tane. Transistörden dumanlar çıkmaya başladı. Allah'tan fark ettim, hemen de çıkarttım. Fark etmesem vallahi gitmişti. Birazcık maliyetli olurdu bize. Şöyle parçaları bir daha sayalım. Kaç tane jumper kablo gitmiş hocam? 5 tane jumper kablo, bir tane 330'luk direnç, bir tane led ampul. Rengi hiç fark etmez. Mesela rengimizi değiştirelim. Şöyle yeşil kullanalım mesela. Ben alabilirsem yeşil ledimizi de. Led de alamıyorum Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar yanıyor işte. Heh, tamamdır, aldım yeşili. Şimdi şöyle kısa bacak buraya gelecek şekilde bir değiştirelim. Bunu yaparken devreye zarar da verebiliriz. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi şu anda mesela hiç yanmıyor. Az yanıyor. Mesela şu anda çok yanıyor. Kırmızı kadar yanmıyor. Yeşil o kadar belli olmuyor. Sarı daha da az belli olur gündüz olduğu için. Şu anda az. Şu anda hafif, çok hafif, yani gözükmeyecek kadar şu anda hiç yanmıyor. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa like atmayı, sorularınız varsa yorumlarda sorun. Kodu dediğim gibi yorumlara bırakırım. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, proje fikriniz varsa falan filan yazın hocam yorumlara. Ben de yapmaya çalışırım elimden geldiğince. Görüşürüz.